Zeynellerin kızı Ahu evleniyormuş.
Hadi ya. Küçücük kız da o ne ara büyümüş.
Ya. Bugün davetiyelerini bırakmaya geldiler. Ben de görünce şaşırdım. Koskoca kız olmuş. Sonra hatırladım. Müge ile yaşıttır onlar.
Doğru. Hep beraber oynarlardı. <laughs> Şaka maka Müge de 26 oldu ya.
Oldu da akıl yaşı büyümüyor. Birini bulsa da evlense belki aklı başına gelir.
Hani bir çöp çatanlık yapmadığın kaldı, ona da başlayacaksın yakında.
Ne yapayım oğlum?
<laughs> Sen Müge'ye evlen dedikçe evleneceğin varsa da evlenmez. Değil mi Zeynep?
Evet, doğru.
Anne çok sıkıldım ben. Hadi film izleyelim. Hadi anne lütfen.
Ömer, anneciğim çok geç oldu. Hiç halim yok. Yarın izleriz, olur mu?
Söz mü?
Tamam, söz.
Tatlım iyi misin sen? Rengin solgun, bir şey mi oldu?
Yo, iyiyim. Biraz yorgunum ondandır.
Hı hı.
Ömer, hadi gel çantanı hazırlayalım. Size iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ha iş günü olsa anlayacağım. Bütün gün evdeydi. Bu ne yorgunluğu anlamadım. Bir şeyin ucundan tutup taşımışlığı da yok ki. Ay tamam sustum.
Peki kutuplarda martı var mı?
Yok, orada penguenler var.
Martı yok mu yani?
Hayır.
Karga var mı?
<laughs> Orası soğuk olduğu için burada yaşayabilen bazı hayvanlar orada yaşamıyor. Ama kutup ayıları da burada yaşayamıyor. Onların da soğuk havada yaşamaları lazım.
Yani kutup ayısı olsa burada yaşayamaz mı?
Yaşayamaz.
Tüh.
<laughs> Ne o? Kutup ayısı mı almayı düşünüyordun eve?
Hayır ama bir köpek almanın zamanı geldi geçiyor bile.
Oo, bak sen. Anaokulunu bitir, düşünürüz.
Tamam.
Çıkışta beni bekle. Sakın okuldan dışarı çıkma, tamam mı?
Tamam anne.
Hadi bakalım.
Şu hale bak. Yani bu evde ben bir şeyleri düzeltmesem kimsenin düzelteceği yok. Hale bak. Her yer nasıl dağılmış. Bak, bak. Ne var Mercan?
Akşama ne yemek yapayım diye soracaktım da.
Aa, onu da bana sormayın artık.
Ama sormayınca kızıyorsun bana bir şey sormadan niye yaptın diye yani.
Kızıyorum çünkü alakasız yemekleri bir arada pişiriyorsunuz.
Ben şimdi bilemedim. Sorayım mı, sormayayım mı? Ha ne yapayım?
Gel birlikte bakalım, gel. Gel.
Hadi bakalım.